O görürsün.
Dur ya.
Nereye doğru?
Delikanlı değilsin sen.
Abi kucağıma atma, yapışır bak.
Tutuyorum. Çın. Oğlum.
Oğlum çın yapıyor.
Adam mısınız lan? Her yer duman oldu oğlum yine ya. Ne? Ananı sikeyim.
Bak ya.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
İlk kameraya gel.
Ben delikanlıyım lan. Lan. Yok yok yok.
Oğlum her şey attım. Allah! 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 Allah!
Ne olmayacak? Ne olmayacak? Hiç umurumuzda olmasın dur. Hiç umurumuzda olmasın dur. O ne?